In the hotel, as I told you, we will have the lunch and the turbo poles there. Uh, and
Şimdi geldik biz otele. Yemek falan yiyeceğiz yani o kadar. Şimdi Vanessa boyun takacağız. Boyun takacağız ve kıyafetlerimizi çıkaracağız. Bakalım nasıl olacak. Hadi. Diğer sıcak.
Allah! Senin vücudunu sokarsan vücudun daha bebek gibi olur.
Evet baksana.
O zaman tamam.
Ben beyaz olmadım mı? Şöyle siyah bir şemsiye aldık. Adamın da aslında turu, tura rehber eden adamdan aldık. Yani resmen çaldı bu kız. Yanıyorum.
whole area uh, was established in the second century B C, which makes it two thousand.
Ben burada gitmek istemiyorum.
Yanacağız gibi duruyor Vanessa.
Yanmayacağız. Sus. O kadar mı?
Yandın bile. Tövbe tövbe. Ne yapıyoruz şu an?
Biz şimdi burada bekliyoruz. Bakarız nerede bir kahve içebiliriz.
Kahve mi? Bu sıcakta kahve mi içeceksin?
Kahve en güzel şimdi bu sıcak havada güzel bir sıcak kahve.
Soğuk. Gizlice girmeyi düşünüyorum şu an ama şuradan ücret alınıyor.
Safari'de bir, bir adam var. Duş yapıyor. Aç üstünde maymun böyle böyle aynı gibi adam gibi yapıyor. Yıkıyor. Öbür gün başka gün aynı. Baba saç e, adam safari var. E, safari adam. Saç yıkıyor, böyle yıkıyor. Maymun aynı yapıyor. Sürekli, sürekli aynı aynı <laughs> aynı. Devam değil mi? Yavaş yavaş bu adam sinirliyor. Tıraş, tıraş, tıraş e, bıçak var ya, böyle tıraş alacaksın. O yapıyor adam ne? Safari adam yapıyor. Maymun böyle böyle aynı yapıyor. Aa, sinirliyor bu adam. Öbür gün tekrar bir tane e, makas var ya, tıraş kesmek için bir bıçak. Maymun önde koydu. <laughs> Tıraş yapmak yaptı adam ve böyle yaptı. <laughs> Değil mi? Böyle kesmek için. Ama tam kesmedi. Maymun böyle yapmış. <laughs>
Çin'den ithal kapıda.
Çin'den gelmiş.
Çok dokunaklı bir hikaye.
Sen, seni bir leopar, seni bir leopar yakalmazsın. O zaman iyi yaşıyor.
İç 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 iç.
Çok mu acımıştı?
Dik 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 dik.
Çok mu acımıştı?
Ya şaka mı bu?
Bak.
İşte.
Yarım saattir şu kadar içtim baba. Şu kadar.
Evet.
Hayır. Said I didn't feel nothing baby. But I lied. I almost got a piece of myself. So you lie. Ne yapayım, telif yiyorum. Ben de kendim. I didn't feel nothing baby.
Ja, müssen wir machen, ne, oder nicht?
But I lied. Ayakkabılarım battı. Ben şöyle şuradan
Kayıyor değil mi?
kayıyor. Bir, bir tur daha aşağı gidelim, sonra çıkalım diğer yerlere bakalım. Kazık gördüm ama ben kazık görmedim. Bir adet altmış lira. Hani rüyada falan olur. Efendim şu anda günümüzde şu anda buralardayız. Eskiden kasaba halinde yaşayan Roma, Romalılar çoğalarak şu bölgelerde yoğunlaşmıştır.
Oralarda değiliz Aleyna.
Fakat şu anki günümüzde ne yazık ki tarihi kentsel dönüşümden dolayı kaynaklı yani.
E, hanımefendi bir şey soracağım. Şuradaki yıkık dökük olan yer şu anki yani şurası, evet.
Neresi? Aynen. Burası günümüzdeki tiyatro adı altında geçen. Ee, tabii burada Kleopatra olsun, Yüce Zeus olsun, Selena'daki Honos olsun hepsi burada e, beni izlemeye gelmişlerdi.
Tutar mısın? Benim de anlatmam lazım.
Tabii ben...
Duyduğuma göre e, Selena'daki Hades'in e, malikanesi şuralardaymış.
Evet evet doğru doğru.
Doğrudur.
Ee, şimdi ben bana
Buradaki zaten çoğu insan şu an reenkarne olduğu için ben de hatırladığım kadarıyla söylüyorum. Tabii bunun arasında şey de vardı. Kim Porsche diye hatırlıyorum.
Hanımefendi bu bunun simgesi nedir acaba?
Bunun simgesi e, gaylerin simgesi.
Şu ne peki?
Efendim o zamanlar yemek, içecek, yiyecek çok zor bulunduğu için insanlar hayvanların sütünü emiyordu. Ayrıyetten de izleyenler falan oluyor. Yani sıra bekleniyor aslında burada.
Ya direkt şu kapıdan girsenize.
Halimizi.
Hayır biz, hayır biz uzun yol istiyoruz.
Evet zaten oradan. Ama oraya, o kapıya bakalım bir.
Amına koyayım, bizi tiyatroya mı götürüyorsun?
Evet, günaydın. Sen ne sandın?
<laughs>
Ay, are you stupid?
Oh derken.
Aleyna.
Vanessa?
Bir şey diyeyim mi?
Ver şunu.
Vermem, bırak benim.
Bilmiyorum ama gördünüz mü
Kimseye vermem.
Ya tırnaklarımı koparım.
bilmiyorum ama tüm bu yeri şey çift çevrili.
Ben sizden bir şey duymak istemiyor ve gitmek istiyorum.
Yanlış yerden geldiğimiz için.
Ya nereye gidiyorsun ya?
Sağdan gidiyorum ben.
Evet çok bilmiş yaşayan yürü.
Beş saat durma. Bak zaten yanmışım. Şuna bakın. Aa! Koşun kızlar, koşun kızlar.
Evet. Evet.
No.
Aleyna. Şimdi zıpla. Paraşüt yap. Aleyna dikkat et, buradan yılan çıkabilir.
Of, en fazla sokacak. Hadi. Yanmaktan.
Daha önemsiz. Haydi Aleyna. Yapabilirsin. Aleyna.
Çok kritik bir mücadele seyrediyoruz.
Haydi Aleyna.
Elif kazanırsa takımına oyunu getirecek.
<laughs> Çok az kaldı.
Elif az farklı önde. Daha vakit kaybetti.
Biz çıktık direkt yürüyor muyuz? Gelin bir.
Gücünü öğrenecek. Hadi Aleyna. Yandım yandım, Allah belanı versin. Bana amazing view.
Amazing. Çok ama bence çok güzel ha.
Biz bunun için mi bu kadar çıktık? Allah sizi kahretsin.
Yangını bir
Yapacak mı ona bakıyorum. Bir yandan denge kuruyorum. Bir yandan Vanessa yanacak mı?
Hadi hadi.
Güneş kafasına geçiyor mu diye bakıyorum. Bir yandan da yanıyorum açık ve net.
Aleyna. Güneş geliyor.
Lan bana güneş geliyor, sana gelmiyor. Çek sesini.
Aleyna güneş geliyor.
Ne varmış suratında? Ya dur ya.
Ya Aleyna hayır.
Ya artık yeter.
Birazcık memnuniyet.
Ya
Birazcık memnuniyetsiz olacağınıza.
Kusura bakma o zaman ben
Aleyna.
Şeylere bakın.
Jessica gel.
Aleyna sus. Sus Aleyna, yanıyorum yeter.
Kusura bakma. Geç o zaman.
Ya artık ben...
Jessica havlu ver. Jessica havlu ver havlu.
Aa doğru.
Havlu ver.
Ben alayım kendim.
Havlu ver havlu. Jessica çabucak havlu ver.
Ya ne yapayım ya?
Ya vereceksin.
Vermiyorum. Git koş onu.
Havlu, Jessica havlu ver, öldürürüm seni. Jessica yanıyorum diyorum sana.
Ya!
Arabistan Suudi çöllerde.
Ya ben odamda hesabını soracağım ya.
Şey diyeceğim, yukarıdan gidelim direkt e, otobüs.
Ne kadar yandım çok merak ediyorum. Şimdi şöyle
Ne demek istiyorsun Allah bileş mi yani?
Çok yanmadın ya.
Ne demek istiyorsun Allah bileş mi?
kızlar.
Andiya aşka.
Sandal, sandal aşk o bizi bir bulsan, bir gel yanımıza.
Neredesin?
Yok.
Ne olur çek.
Aleyna benim tipimi görmüyor, görmüyorsun ya.
Çek. Şak. Şok.
Vatanını düşünmeyen abi haindir bak.
Buna buna evet ya buna bu doğru ya.
Bak kendi vatanını korumuyor.
Ya.
Kar
Kalkalım mı biz artık?
Tamam bit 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 bitti iş ya.
Bitti ya. Siz ne istiyorsunuz bu adamdan? Biz oturalım.
Ya açız.
Tamam siz gidin yemeğe.
Tamam siz oturun konuşun, biz o zaman yemek yemeye gidiyoruz.
Abi benle sen gece çıkalım.
Yok biz gidiyoruz. Bu, bu saate kadar ayakta.
E ben de her gün öyleyim.
Ne, ne atıyorsun?
Yatmıyorum işte.
Ne atıyorsun?
Atıyorsun. <laughs>
Ha.
Abi bir akşam ben de gel. Tamam bak anlayacaksın.
Neyi anlayacak?
Geldiği zaman abi ben de diyorum neyi?
Çok çok fena bu Aleyna, çok fena bu Aleyna.
Abi ben senin yanında tekken gelirim tamam mı? Boş ver onları.
Akşam dışarı çıkacağız. Yemek yemedim. Yemek yiyeceğiz. Doyacağız. Babam tam Türk.
Tam tekrar Aynen.
Aynısı. Babam aynı Türkiye'ye benziyor. Esmerleşmiş de.
İstediğin her şeyi yapamazsın. Daha yaşın on beş senin. Anlıyor musun? İstediğin her şeyi yapamazsın. Öyle bir özgürlüğün yok. Allah'ından bul değil mi? Sen niye böylesin be? Sen niye böylesin? Sen kimsin lan? Kimsin sen? Ne bokumsun lan? Ne zannediyorsun kendini sen? He? Daha on beşindesin. Ağzını açtırtma beni. Yeter ya. Şu hareketi yine yapsan bu sefer saçlarına yapışırdım. Yapışırdım. Dövmüyorum, etmiyorum, konuşuyorum, konuşuyorum. Ulan sen benim imtihanım mısın? Sen nesin lan?
Sen nesin lan?
Lan gidiyorsun gelmiyorsun, gidiyorsun kalıyorsun. Ben ona hiçbir izin vermedim. Kimse de kalmadı o çocuklar. Sen kimsin lan? Kimsin sen?
Kimsin sen? Ne bakıyorsun lan sen?
Ne bu? Sakin ol. Sakin ol hayatım.
Lan niye sakin? Ben sakin Nergis zaten beni gelen sensin. Ben sakin bir adamım.
Sakin ol.
Ben sakin sakin geldim oturdum, gayet güzel olacak.
Sakin.
Sakin ol.
Gelince gerdim.
Sakin ol.
Daha bir sene var düğüne, sen hala bir şimdiden böyle başıma bir şeyler açtın. Sakin ol, düşük sesle.
Sakin ol.
Yok yok diyor. Ben niye sakin olayım?
Ya nostalji oldu şu an. O kadar çok sakız çiğniyorum ki artık koleksiyona kale, Aa, koleksiyon yapmaya karar verdim. Ne oldu?
Söyledim ya markete gideceğim.
Markete gidip ne yapacaksın?
Acı buk alacağım.
Çubuk kraker mi alacaksın?
Şimdi böyle gibi.
Acıbuk ne be?
Hadi çubuk.
Ne bu değil mi? Ne ismi? <laughs>
Çubuk kraker.
Çubuk kraker.
Nein.
Susamlı kraker.
Ne siz başka acı buk söylemiyor musunuz bu ufak?
Çubuk.
Çubuk kraker.
Nein.
Çubuk kraker.
Nein.
Acı badem.
Nein, hayır.
Aleyna gidip ne aldığına bakalım.
Acıbuk ne olur?
Büyük isim. Büyük isim ufak bir şey içinde var.
Susam?
Nein, hepsi.
Gel bakalım ne aldığına.
Çok merak ettim şu an.
Yok, ben de bilmiyorum. Chips acı bu, böyle acı bu, böyle ince acı bu, böyle acı bu.
Acı bu ne? Acı bu.
Değil mi?
A- ay, abur cubur.
Ya, hey.
Tamam, hangi beden istiyordunuz? Hangi beden?
Ee, S olsun.
Tabii. Giydiğim için ben çıkar mısın aşkım şuradan? Hep aynı şeyleri giydiğim için dedim biraz alışveriş yapayım. Hadi gel biraz daha bakalım. Bunu alacağız. Ben sen görüyor musun sen şunu?
Şöyle koyalım. Şöyle geri atalım hatta. <coughs> Aa bak burada var.
Evet, alışverişimizi yaptık. Hepsini de Vanessa ödettim. Çok teşekkür ederim ya bugün için.
Ne demek? Ee, o kadar şey aldım bana, ben de sana bunu alayım.
Ya canım kardeşim.
Evet, ödeşmiş olduk.
<laughs> Ben bir keresinde euro vermiştim buraya. yirmi euro. yirmi T L vereceğim, yirmi euro vermiştim ve sonra bana bu ne demişlerdi. Ben de çok üzülmüştüm. Sonra bir bakmışım eurom. Sonra almıştım. Sonra bir daha aldığımda da elli euro <laughs> vermiştim. Yani benim hatalarımdan ders çıkarmam.
Ya böyle çok kötü.
Bana ne? Ben size.